Sardık arabamızı gidiyoruz, tamam mı?
Ömer anneannesiyle oyun oynuyor.
Dikkat et. Sakın düşürme arabamızı, tamam mı?
Çılgın arabalar.
Arabalar geliyor, geliyor, geliyor. Aa!
<laughs>
Nasıl yaptı böyle ya? Geliyor, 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 geliyor bak. Ömer'e sakın. Allah'ım Ömer'e bak ya.
Aa, arabaya ne oldu ya Ömer?
Ay, Allah'ım kaza da yaptık ya.
Çıkamadı.
Olmaz ki böyle ya. Ah ediyor böyle işte kuzum. Bak Ömer bak.
Aa, çıkamadı.
Çılgın ya, çılgın ya. Ömer, Ömer şuraya bu yan araba. Ne oldu?
Yastık. Yastık kaydı onu diyor.
Yastık, yastık. Sen şuraya gel kuzum, çılgın Ömer.
Yastık kaydı.
Çılgın Ömer senin yatak ora. Çabuk yat oraya çılgın Ömer. Yattı.
<laughs>
<laughs> Ömer çok çılgın. Çok çılgın. Ömer bak arabayı buraya sarmışam gidiyor. Bu arabayı atamaz oradan artık. Götürsün lütfen. Lütfen götürür müsün? Garaja girdi. Ver sokalım.
Araba garaja girmiş.
Hadi hadi hadi. Oo! O da garaja girdi. Şimdi bu arabayı sokuyoruz. Bak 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 bak.
Çılgın arabalar.
Kurtarıyoruz, kurtarıyoruz, kurtarıyoruz Ömer. Ömer kurtarıyoruz onları. Aa, bir şey oldu.
Girdi. Garaja girdi.
Garajdan geri getir onları, çılgınları. Çılgınları çıkar.
Hadi çıkar arabalarımızı Ömer.
Çıkar. Arabaları ver, çılgın arabaları ver. Getir ver şuraya dizelim. Öbür arabayı da ver. Çılgın. Gel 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 gel. Öbürünü de ver çılgın arabayı. Gel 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 gel. Çılgın çılgın çılgın. Öteki çılgını da ver.
Arabalarımız diziliyor.
O çılgın arabaları da ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum versene. Bunlar çılgın. Oraya gidiyor. O zaman biz de şuraya koyarız çılgın arabayı. Getir kuzum. Kırmızıyı da ver. Traktörü de ver. Şimdi bu arabalar gidiyor Ömer. Yürüyüş, yarış yapıyorlar. Ömer, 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 Ömer.
Ah çıkamadı araba oradan anneannesi.
Ömer yarış yapıyorlar bak. Gidiyorlar. Çekil, çekil çılgınlar gidiyor. Çılgınlar. Allah'ım gitti. Vıyık, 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 vıyık. Allah.
<laughs>
Bir de bunu yap yavrum. Bir de bunu yap. Bir de bunu yap çılgın arabayı. Hadi, hadi çılgın. Ay, çılgın araba kaza yaptı. Yastığa mı çıkacaktı? Yastığa izin vermiyoruz biz ona çıkışına. Nasıl? Allah'ım şaha kalktı. Allah'ım bak bak. Allah'ım, Allah'ım şaha kalktı ya. Nasıl çıkarmış oraya ya?
Ömer çıkartır. Çılgın arabayı Ömer çıkartır oradan.
Şimdi arabaları kurtarma şeyi. Çılgın arabalara gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Çılgın arabalar ve Ve gol. Ve. Şimdi kepçe geliyor. Kepçe, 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 kepçe. Arabaları kurtaracak.
Arabalar çarpıştı. Kepçeyle kamyon çarpıştı.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ömer bak arabayı çekiyor kepçe. Çek, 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 çek. Allah, Allah. Aa, araba kaza yaptı. Allah, ne yapacağız şimdi? O da ama.
Aa, onu da attı Ömer.
O da mama.
Ömer, bu arabanın içine araba koysana. Bu araba araba taşıyor, biliyor musun?
Traktörü koy hadi oğlum. Traktör girsin.
Ömer'in küçücük traktörü var.
Hadi oğlum. Traktörün şeyi çıkmış, tekerin şeyi çıkmış.
Bu büyük traktör. Bu da küçük traktör.
Kurtarmaya geliyor Ömer'i. Ömer'i kurtaracak, Ömer'i kurtaracak. Küçük traktörle büyük traktör yarışı yapıyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Ömer'ime gidiyor.
Küçük traktör, büyük traktör.
Gidiyorlar. Ömer'im, ay Ömer'imi kurtardılar. Ömer'im kamyon kaza yapmış.
Küçük ve büyük traktör yan yana.
Kamyonu alalım yavrum. Kamyonu kazamızı kurtaralım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Kazalar.
<laughs>
Traktörü de, traktör, traktör.
Olmadı mı Ömer? Arabalar güzel oynamıyorlar mı? Beğenmedin mi?